Şehzadeler Belediyesi yaz konserleri ve kültür sanat etkinlikleri devam ediyor. Ağlayan Kaya Amfitiyatro'da ücretsiz olarak gerçekleştirilen etkinliklerde sinema gösterimleri, konserler, sihirbazlık ve kukla gösterileri gibi çeşitli etkinlikler vatandaşlarla buluşturuluyor. Haziran ayı süresince devam eden etkinliklerde son olarak Şehzadeler Belediyesi Mehter Takımı konseri ve Türkiye'nin en sevilen gruplarından Ses Ver Sus grubunun konseri gerçekleştirildi. Şehzadeler Belediyesi Mehter Takımı konserinde Ağlayan Kaya Amfiteyatro kahramanlık marşları ile inledi. Amfitiyatroya gelen vatandaşlar hep bir ağızdan şanlı Türk bayraklarıyla Şehzadeler Belediyesi Mehter Takımı'na eşlik etti. Etkinliklerin son ayağında ise Ağlayan Kaya Amfiteyatro, Türkiye'nin sevilen gruplarından Ses Ver Sus grubunun seslendirdiği güzel parçalarla şenlendi.
Bir anlasan, bir dinlesen, senin için neler çektiğimi bir görsen.
Amfitiyatroyu dolduran vatandaşlar Ses Ver Sus grubuyla keyifli anlar yaşadı.
Alevleştim, öptüm sevdim, alevleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle.